Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, dükkandaki araçları tanıtacağız. iki bin yedi model Fora Ascam. Bu aracı soruyorlar nerenin aracı diye. Bilmiyoruz diyor. Bu araç İngiliz aracı kardeşim. Bunun motoru Land Rover motoru, Range Rover motoruyla aynı birebir. Onlar üretiyor zaten. Gel abi şöyle içini dışını çek. üç yüz altmış beş bin kilometrede muayenesi bitmiş, çekme belgeli. Bu şekilde alana yüz seksen bin lira hayırlı olsun diyeceğiz. İçi dışı temiz, klimalı, kliması aktif. Motor yürüyen çok güzel, sıkıntısız. Eğer muayene yok, yapılsın diyorsanız, ben uğraşamam diyorsanız iki yüz bin lira hayırlı olsun diyeceğiz bunu da. Türkiye'nin en uygun rakamı iki yüz elli bin lira emsalleri. İki parça boya var, değişen yok. Komple boya da yok. Sadece iki parça boya. Diğer aracımız, gel abi şöyle hızlı gel abi. doksan dokuz model Kia Bongo. İçi dışı sıfır, boyası sıfır, iç döşemesi sıfır, lastikler muayene, merkezi kilit, her şey yapılmış. Gel abi şöyle hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bunu da şöyle iç döşemesi falan muazzam, çok güzel. Şu kutudakiler de jant kapakları, aklınızda bir şey kalmasın. iki yüz on liraya maliyeti var, iki yüz on liraya vereceğiz inşallah. Arkadaşlar Volkswagen Caddy iki bin on model, beş yüz üç bin kilometrede ama motor, yürüyen her şey sıfır. altmış bin kilometre olmuş yapılalı. altmış bin kilometre önce her şey yapılmış. altı bin beş yüz lira hasar kaydı var. üç parça önemsiz değişen var. Şöyle içini dışını çek abi. Çoğu kedilerin içinden geçer. Öyle diyeyim size. Yürür mürür her şeyi sıfır. Sadece motor değil yani her şey yapılmış bu arada. Lastikler de dahil. Jant, lastik. Doblo ee, iki bin on bir model bir üç Multijet. Aracımızda değişen yok. Komple temizlik boyası yapılmış. İki parça halinde bin dört yüz lira hasar kaydı var. üç yüz on üç bin kilometrede motor yürüyen çok güzel var. Eskişehir'den getirdim iki yüz elli lira yakıtla. Ama hız yapmadım yani sekseni geçmedim, onu söyleyeyim size. Şöyle gel abi. Tek sürgü, arka tek bagaj. Klimalı, kliması aktif. Bu arada kedimiz de klimalı. O da aktif. Şöyle çek abi hızlı bir şekilde. Hızlı çek abi. Video uzun olmasın. Hızlı çek abi. Bu da Türkiye, e, Doblo'yu Türkiye'nin en uygun rakamı iki yüz seksen bin liraya vereceğiz arkadaşlar. E, bu da Türkiye'nin en uygunu. altı bin lira. Yani beş bin yedi yüz de altı bin lira hasar kaydı var. iki bin on bir model Citroen Nemo. Değişen sağ ön çamurluk. Komple temizlik boyası var. Komple değil de hadi komple diyelim biz. Gel şöyle içini dışını çek abi.
Çek abi hemen hızlı bir şekilde. Klimalı, kliması püfür püfür, buz gibi. iki yüz yetmiş yedi bin kilometrede, iki bin on bir model. Taksi çıkması Albia'mız var. İki tane var. Biri beyaz, biri gri. Arkadaşlar bunun motor yüreğini çok güzel. <coughs> Bu da üç yüz altmış beş bin kilometre gösteriyor. iki bin on model. Ee, bir üç Sole paket. Klimalı, kliması aktif. İkisi de klimalı gerçi de. Motor yüreği çok güzel. Masrafsız, tertemiz bir araba. Sadece güneş solması var. Tavanda ve e, kaputta. Passat iki bin on iki model ama on üç çıkışlı. Sunroof hariç full. Yani konfor paket. Otomatik vites. Direksiyonda e, F bir vites kulakçıkları var. Full. Elektrikli aynalar, dijital klima. Kilometresi üç yüz on binde. Hasar kaydı dört bin sekiz yüz lira. Değişen sağ ön çamurluk. Şoför kapı sacı değişmiş. Sağ tarafta boya yok. Burada kısmi boyalar var. Tavanda yüz yirmi ile yüz seksen mikron e, güneş yanından dolayı boyalı. Yani değişen değişen yok. Araba kusursuz. Gerçekten çoğu Passat'ı bozar yani. İçinden geçer. Öyle temizlikli araba. Motor yürüyen zaten kusursuz. Şanzımanla ve faturalı bir şekilde kırk bin lira e, para harcanmış. Yani bakım parası bu. Tamir falan değil arkadaşlar.
Arabanın kitapçığını unuttum. Kitapçığını soruyor.
Kitapçıkları da var. Bu arada kitapçıkları da duruyor. Evet. Bu aracımız da Albia'ya taksi çıkması. iki bin on bir model bu da. Bu da bir sene takside ticarette çalışmış. Bu da güzel arkadaşlar. Temiz. Yani motor ile üfleme, duman atma gibi, yağ yakma gibi bir problem yok. Bunu da iki yüz on liraya veririz. Diğerini de iki yüz on liraya veririz arkadaşlar. Palio iki bin iki model. Bu da emsalsiz rakam diyeceğiz. iki bin iki model iki yüz yirmi yedi binde bir iki motor. Benzinli safkan. L P G yok bunda. Klimasız. Klima yok. Ee, şöyle gel abi. Kaputunu açalım. Şöyle şaseleri hemen hızlı bir şekilde çek. Bak orijinal puntoları üzerinde fabrikasyon. Şöyle yakın çek abi. Çek şaseleri çek abi bak. Fabrikasyon. Hani diyorlar ya önden kazası falan var mı? Yok. Yok arkadaşlar. Bunu da yüz doksan bin liraya. yüz doksan bin liraya hayırlı olsun. Bu Corolla'mız da benim kendi aracım. dokuz aydır biniyorum arkadaşlar. Tertemiz. Motor seksen bin kilometre önce yapılmış. Motorda hiçbir problem yok. beş yüz liraya yakıt atıyorum. Bir hafta işe gidip geliyorum yani. Temiz L P G ile düzgün. Muayenesi de var. Bir buçuk sene muayenesi var. Araçlarımız bunlar. Bunu da iki yüz kırk bin liraya hayırlı olsun diyeceğiz arkadaşlar.
Sahibinden nokta com'da M S T Auto yazarsanız bütün araçlarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. M S T Auto. Dışarıda da araçlarımız var. Onlar kimisi bakım yapılıyor, kimisi boyaya girmiş. Bilginiz olsun. Takip edip takip ettirmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip edin. Videolarımız on bin, yirmi bin, yeri geliyor otuz bin izleniyor ama takipçilere bakıyorum. Yok. Ya para almıyoruz. Ücretsiz takip edeceksin. Yani fiyatlarımız makul, uygun, masrafsız, temiz araçları sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Paylaşın. İlla ki bir akrabanıza, eşinize, dostunuza lazımdır bu araçlardan bir tanesi. Paylaşmakta fayda var. Sizler için uğraşıyoruz. Kâr marjlarımız düşük. Çok fazla hani pazarlık imkanımız yok çünkü dediğim gibi hani beş lira, yedi lira, on lirayı bilmiyor bizim karlarımız. Takip edip takip ettirmeyi unutmayın. Yerimiz İstanbul Ataşehir'de. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun.